Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 20-26 Ekim arasında sevgili koçları neler bekliyormuş? 3 tane desteden ikişer tane olmak üzere toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sevgili koçlar, sevgili takipçilerim, başlamadan önce pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızda sevgili koçlar için başlayalım. Sevgili dostlar, Aziz kartı ve Tılsımların sekizlisi sevgili dostlar. Sevgili dostlar, birincisi, yani bunu aslında ikiye ayırabiliriz. Bir tanesi artık bir takım konularda hakikaten sizin sözünüzün geçmeye başlayacağı bir dönem. Veyahut artık bir takım konularda buranızda geleceği bir dönem ve artık masaya yumruğunuzu vurup hani hayır efendim bundan sonra benim dediğim olacak veya benim sözüm dinlenecek dediğiniz bir dönem. Çok daha gelenekçi olacağınız bir dönem sevgili dostlar. O yüzden de bu dönem yani birazcık daha değişiklikten uzak durmanız gereken bir dönem. Yani işte ne bileyim saçınızın tarzını değiştirme, rengini değiştirme, evdeki eşyaların yerini değiştirme gibi. Diyor ki hoşuna gitmez. Tekrardan yapmak zorunda kalırsın diyor. Aynı zamanda da sevgili dostlar şöyle bir şey var. Diyor ki bir takım işlerde profesyonel isen insanlara önder olabilirsin, önderlik yapabilirsin diyor. Koleksiyon antika ile uğraşan arkadaşlar, sevgili dostlar, bu dönem diyor ki çok iyi parçalar elde edebilirsin diyor. Antika konusunda diyor ki yediğine içtiğine dikkat etmen gereken bir dönem. Çünkü fiziksel olarak çok fazla aktif olmayacağın bir dönem. Bu yüzden de kilo almaya yatkın hale gelebilirsin diyor bize kartlarımız. Bu dönem iş konusunda sevgili dostlar, özellikle sevgili koçlar için yani birincisi aşırı mükemmelliyetçi olacağınız, yüksek standartlarda çalışacağınız bir dönem sizin için. Ve bu çalışma tarzınızın da üstleriniz tarafından görülüp zam veya kariyer anlamında yükselme şeklinde değerlendirilmesiyle son bulabilecek bir dönem. Veyahut da kendi işinizse işinizde daha yukarılara doğru böyle ivme almaya başlayacağınız bir dönem diyebiliriz sevgili koçlar için. Geldik en eski destemize sevgili koçlar için. Hadi bakalım. Sevgili dostlar, İmparator kartı Ve kılıçların beşlisi. Sevgili dostlar, birincisi bu dönem liderlik vasıflarınızın yüksek olacağı bir dönem, kararlı olacağınız bir dönem. Eğer bir iş görüşmesine gidecekseniz sevgili dostlar, diyor ki hız, deneyim ve tecrübenle diğerlerinden bir adım önde olacaksın. Aynı zamanda sevgili dostlar, babayla veya işte sizden yaşça büyük birisi diyor ki bir tartışma yaşanabilir. Domine eden taraf yaşça büyük olan olur diyor bizlere. Aynı zamanda bu dönem işle alakalı, yani bir işiniz yoksa, bir hedefiniz var fakat planlama yapmadıysanız henüz, diyor ki tam zamanı sevgili koç. Çünkü İmparator kartı sevgili dostlar inanılmaz derecede kriz analizi yapar, detaycıdır, liderlik vasıfları vardır. O yüzden yani eğer bir hedefiniz varsa bu dönem planlama yapmak istiyorsanız tam zamanı. Çünkü diyor ki A'sından B'sine, C'sinden D'sine, noktasından virgülüne mükemmel bir plan oluşturabileceğin dönem. Aynı zamanda sevgili dostlar diyor ki eğer bir takım şeylerde çok fazla vakit harcıyorsan diyor ki vaktini boşa harcıyorsun. Vaktini boşa harcama. Zaten bunu kendin de hissedeceksin diyor. Önceliklerini düşün sevgili koç diyor kartlarımız bizlere. Aynı zamanda amansız bir hastalıkla mücadeleden galip gelmeyi sembolize ediyor. Özellikle kılıçların beşlisi sevgili dostlar, İkizler Terazi Kova hava grubu. Geldik minnoş desteğe. Vallahi halen şifayı atlatamadım sevgili halen bu grip tarzı şeyi atlatamadım sevgili dostlar. Halen burnum tıkalı görüyorsunuz. Onun için özür diliyorum. Şimdi ay kartı, tılsımların sekizlisi gene sevgili dostlar. Sevgili dostlar diyor ki bir takım işlerin senin sandığından daha yavaş ilerleyebilir ama diyor ki sonunu bekle. Sonu çok güzel. Diyor ki bir takım konularda diyor ki dumanlı görüntü. %50-50 şans diyor. Yani diyor ki netlik olmadan adım atma. Bu da ne demek oluyor? Hani şey derler ya sevgili dostlar. Ne yapacağını bilmiyorsan hiçbir şey yapmamak en iyisidir. O yüzden de diyor ki ya açını değiştir, bakış açını. Netlik varsa evet tamam devam edebilirsin ama netlik yoksa birazcık daha demek ki zamanı var. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem Diyor ki insanlara tavsiyeler verip faydalı olabilirsin. Özellikle iş anlamında. Veyahut bunu paraya çevirebilirsin. Çok profesyonelsen diyor ki kurs açabilirsin. Kendi işini kurabilirsin diyor. Veyahut bununla alakalı planlamalar yapabilirsin diyor sevgili koçlar için. Veyahut da diyor ki iş yerinden feyz aldığın birisi, bundan tavsiye isteyebilirsin. Eğer ihtiyacın var ise inanılmaz derecede faydalı olacaktır senin için diyor kartlarımız bizlere. Bir saniye, aynı zamanda ne diyecektim ben size sevgili dostlar? Aa, nerede benim? Toprak grubu. Boğa, Başak, Oğlak sevgili dostlar. Boğa, Başak, Oğlak. Tavsiyenizi de bu kişiden alırsanız çok faydasını görürsünüz sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, sizler için 20-26 Ekim 2025 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ekim 2025'in yorumlarının tamamını izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.